Merak etmesin bari kaldık.
Deme oğlum, ne gerek var?
He?
Gerek yok deme.
Kadın merak eder oğlum.
Hadi oynayak.
Şunu kapat oğlum, düğün mü oluyor ya?
Oynayak bari la hadi. <laughs>
Git oğlum. Beni çekme lan, kapat, daha niye beni çekiyorsun sen?
Seni çekmiyorum seni. <laughs> Gel de şurada bir dönek oynayak. Ne yapak oğlum işte. Kader Apo. O ara ta nereden gelmiştik la? İyi gelmiştik biliyor musun? Saat dört. Dört buçuğa şuraya çıkarsak iyi.
Yemin ediyorum iki bin on altıyı bana zehir ettin. Vallahi ben sağlık, huzur, mutluluk diledim, sen benim çaktın gazı artık.
Oy.